Ellerim kelepçeli, jandarma kolumda, mahkeme yolunda. Yazmışsın bir mektup, açtım zarfı bir kez tutup ring aracının arkasına. Gözlerim dolu verdi, içimde bir seldi, aklıma sen geldin. Heyecan bastı beni, kelepçe elde titredi, jandarma ise sakin ol dedi. Zarfı açtım bir koku, senin kokundu burun huzur buldu. Başladım okumaya, kıyamadım dokunmaya, yazdım mektup sayfasına. Sen benim tek gerçeğim, aşkımsın sevdiğim, seni çok özledim. Keşke hep yanımda olsan, keşke gözlerine dokunsam, hasretin beni bulsa. Demir parmaklıkların ardına düşmek sana yakışmadı erkeğim. Basır anzalarda, rütubetli koğuşlarda ne yaparsın ben erkeğim. Bilmem başka.
Kim bildiğim bestelere.